Şu anda Düzcelilerin çok da yabancı olmadıkları bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi Veli Copy Center'dayız. Deneyimli ve profesyonel kadrosuyla yılların tabela, reklam ve promosyon ürünleri konusunda bir numara olan Veli Copy Center'ı gelin şimdi birlikte daha yakından tanıyalım. Veli Copy Center'dayız dedik. Şimdi işletme sahibi Cengiz Bey ile birlikteyiz. Merhabalar efendim. Matbaa, tabela, reklam ve çok daha fazlası var burada. Bunu da biliyoruz. Yaratıcı işler de çıkıyor. Düzce'nin de en iyi markalarından biri Veli Copy Center. Ama ben sizden dinlemek istiyorum. Neler yapıyorsunuz burada?
Yaklaşık 23 yıl önce 1999 yılında fotokopi çekerek sektöre girdik. Bu işe başladık. Zaman içinde biraz iş bizi buralara itti. Fotokopiyi çeşitlendirdik. Plan kopyaya girdik. Daha sonrasında offset baskıya girdik. Daha sonrasında dijital baskı, reklamcılık, tabela derken bu noktaya biz de anlamadan geldik. Yıllardır bir çalışma temposunun içinde, yoğun bir çalışma temposunun içinde bugünlere nasıl geldiğimizi vallahi biz de hiç anlamadan çalışarak geldik. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sektör anlamında Düzce'de yelpazeyi geniş tutarak hiçbir şeyi eksik etmemeye çalıştık bugüne kadar.
Teknolojiye de ayak uyduruyor.
Evet, ben özellikle benim kişisel hayata bakış açımdır. Hiçbir şeyin kötüsünü kendime ve etrafıma yakıştıramam. Makine çıktı, akşam uyuyamam, onu almak için rüyalar görürüm. <laughs> Yani teknolojiyi güncel takip ederiz. Reklamcılık ağırlıklı bir firma olduk artık.
Evet.
İç ve dış mekan reklamcılık adına aklınıza gelebilecek her şeyin uygulamasını, imalatını yapabiliyoruz. Organize sanayi bölgesinde, birinci organize sanayi bölgemizde iki tane iş yerimiz daha var. Orada tabela imalatı yapıyoruz. Fabrikalara yönelik offset ve fotokopi imalatları yapıyoruz.
Tekstil baskı imalatı yapıyoruz. Personel kıyafetleri gibi şeyler. Aklınıza gelebilecek reklamcılık adında ne varsa hepsini yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında sadece Düzce değil, orada organize sanayi bölgesinde Türkiye'deki diğer reklamcılara da fason imalatlar yapıyoruz.
Evet.
Düzce'yi de bu anlamda yerel ihracatçı konumuna getirmeye çalışıyoruz.
Uzun yıllarda devam edecek herhalde.
Babadan oğula dedik, bakalım çocuklarımız bizim anlayışımızı devam ettirirlerse inşallah böyle sürecek.
Evet. Sizler de çocuklarınızla. Evet, var mı onların ilgileri peki çocukların?
Büyük oğlum yanımda, birlikte çalışıyoruz.
Ne güzel.
O organize sanayi bölgesindeki iş yerleriyle ilgileniyor. Ben buradayım.
Evet.
Diğeri zaten küçük daha.